Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Yüce Rabbim tez vakitte sizleri aydınlığa, huzura çıkartsın. Dilerim tez vakitte dilekleriniz, hacetleriniz, muratlarınız gerçek olsun. Sevgili güzel gönül dostlarım, ayak tırnağınızdan saçlarınızın tellerine kadar Rabbim sizleri selamete, aydınlığa, feraha çıkarsın ve bulunduğunuz gazap ve azap ortamından hürriyetinize kavuşmayı nasip etsin. Mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine ve inşallah dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizlerin bana gönderdiği güzel enerjilere niyet alaraktan fincanımı kapattım. Ve buradaki mesajlar sana uyuyorsa al, sana uymayan mesajları da lütfen evrene gönder. Gayipten kesinlikle haberdar değiliz. Şu an anlık enerji okuması yapıyorum ve sizlerin merak ettiği sorulara yönelik Durugörü enerjimle olumlu ve olumsuz mesajlar veriyorum. Sizlerden ricam sevgili dostlar, videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olun. Alma verme dengesini sağlamak için. Her şey burada enerjidir sevgili arkadaşlar. Bakalım kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten burada merak ettiğiniz sorulara cevaplar vereceğim. Şöyle bir göstermek istiyorum. İlk önce sevgili güzel fal sahibi arkadaşım. Artık hayatınla ilgili sanki böyle bazı olaylar yüzünden bazı şeyleri boş vermiş olduğunu hissediyorum. Ve artık olsa da olur, olmasa da olur diye bir enerji burada yansıdı. Bir boş vermişlik var ama burada yaklaşık 2 vadedir başına da gelmeyen kalmamış. O kadar çok şeyle sınanmışsın ki. O yüzden artık diyorsun ki su akar yolunu bulur. Beklemedeyim diyorsun ve ben burada bekliyorum ve beklediklerim de gelişecek ve oluşacak diyorsun. Ve zaten burada birazcık alma verme dengeleri karma bir enerjiyle kilitlenmiş olduğunu da görüyorum. Lütfen enerjini rahat bırak sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet, öncelikle burada uyku düzeninde problemler yaşamış olan bir arkadaşımla ayrıca enerjim tuttu. Ve böyle bir problem yaşadığını hissediyorum ve bu problem sağlığını gün geçtikçe olumsuz yönde etkilemeye başlamış. Özellikle iş hayatın, özellikle sosyal hayatın etkilendiğini hissediyorum. Çünkü çok fazla burada dikkat edersen hep sabaha karşı böyle ezana karşı uyuduğunu görüyorum. Çünkü yüreğin ağzında böyle bir sıkıntı, böyle bir evham, bir panik içerisinde olduğunu hissediyorum. Ama sabaha karşı böyle ezan sonrası uykuya dalıyorsun. Uykularının burada bağlanmış olduğunu görüyorum.
Uyku bağlanması nedir? Negatif enerjidir. Belki burada iki vade öncesi bir ilişkin bitmiştir. İki vade öncesi boşanmışsındır. İki vade öncesi büyük bir tartışma, bir husumet yaşanmıştır. Ve ondan sonrası senin uykularında bağlanmış olduğunu, düzensizlikler olduğunu da görüyorum. Ve biraz daha mücadelelerinle düzene girecek misin? Elbette gireceksin. Ama lütfen şifalanmak için İnşirah suresi her akşam bir bardak suya lütfen oku. Ve burada ne kadar okuyarım, ne kadar devam etmeliyim dersen 41 gün boyunca. Çünkü her akşam 21 inşirahla başla, 41 inşirahla bitir. Yani 41 gün boyunca devam edeceksin. 21, 21, 21, 41 güne gelince 41 inşirahla bitireceksin. Ve onu içmeye başla. Her okuduktan sonra her gün iç, her akşam. Evet, biraz mücadele ama düzene girecek, şifalanacaksın. Burada aileden bir kişiyle ilgili özellikle şurada telvelerde diyor ki aileden bir kişiyle ilgili belki kardeşin olabilir, belki aile büyüğün olabilir, belki aile soy isminizi kapsayan da olabilir. Aranızın açık olduğunu görüyorum. Bu kişi kendi burnunun dikine gidip aileye böyle gırdaba sokmuş olduğunun enerjisini de görüyorum. Birkaç sorun, sıkıntılar burada aranızda ciddi bir şekilde geçmiş olduğunu da görüyorum. Ve aranızda bu yüzden biraz psikolojik olarak gerilimler var olduğunu görüyorum. Bu kişi gerçekten dik kafalı, enerjide zıtlaşma, çatışmalar olduğunu görüyorum. Ama dediğim gibi bu kişi çok dik kafalı ve senin burada dediğine gelecek bir durum yaşayacak. Yani burada bu aranızda kırılma noktasını da bitirecek aslında. Yani abla sen haklıydın ya da anne sen haklıydın ya da eşinse sen haklıydın gibi aranızdaki kırgınlık da bitecek olduğunu görüyorum. Bu dönem lütfen sağlık olarak alerji, nefes darlığı, sırt ve göz ağrıları size biraz zorlayabilir. Bu ağrılara karşı biraz temkinli olun. Lütfen, çünkü burada kendinizle ilgili ertelediğiniz sağlık sorunu, ertelediğiniz kontrolleriniz var olduğunu görüyorum. Aman sonra giderim, aman sonra giderim, sonra hallederim, sonra yaparım, sonra başlarım, sonra içerim derken vücut sinyal vermiş. Lütfen temkinli ve dikkatli ol sevgili güzel fal sahibi arkadaşım. Şimdi ben her ikisini de destekleyerek bakacağım. Şöyle her ikisini de destekleyerek bakalım. Evet, ailecek bir gözyaşı, ailecek bir sıkıntı atlatacaksınız. Burada 12 gün ya da saat 12 gibi olabilir. Ailecek atlatacaksınız. Evet, şu an baktığım zaman Burada dediğim gibi ağrılara karşı temkinli ol ve sonrası kontrollerine tekrardan da gidebilirsin. Çok gamsız görüyorlar seni, umursamaz görüyorlar, seni soğuk görüyorlar ama içinde volkan kaynıyor. İçinde volkanlar kopuyor. Ve o kadar çok gamsız ve o kadar çok sıkıntısız, elemsiz, kedersiz görüyorlar ki kulakların çınlıyor. Ve hep çevren tarafından konuşuluyorsun ve hatta parmakla da gösterildiğin durumlar var. Ve özellikle burada uzun saçlı, siyah saçları olan S ve E harfinde bir de N harfinde bir kişinin göz hapsindesin. Bu kişiye dikkat et. Enerjini düşürüyor. Sadece nazarı geçiyor. Bu nazar da senin iliklerine kadar işlediğinde karın ağrısı, mide bulantısı ve baş ağrısı yaşıyorsun. Bu kişinin nazarı sana geçiyor. Buna karşı dikkat et. Evet, burada şöyle bir durum var. Sevgili güzel arkadaşım, her şeyi içinde yaşıyorsun. Seni gamsız görüyorlar, kedersiz görüyorlar ama her şey içinde yaşıyorsun. Artık sana burada sıkıntı verecek, artık seni böyle hüzünlendirecek şeylerden uzaklaşma kararı alıyorsun. Ve bu kararı belki bir iş değiştirerek, belki bir ev değiştirerek, belki de bir şeyler sebep ve vesile olacak ama bir karar alıyorsun ve bunu da gerçekleştireceğini görüyorum. Ve artık kendini dinleyeceksin. Çünkü çok kalabalığa karıştığın, çok aktif olduğun süreçler de olmuş ama senin bir planın var ve bu planını bekliyorsun ve bu planın da yolu açılmış inşallah. Evet, burada şöyle de bir durum var sevgili güzel arkadaşım. Lütfen kendini dinle, iç sesini dinle çünkü 6. hislerin çok güçlü senin. Ve zaten ödüllü bir çocuksun, ödüllü doğmuşsun. Bunu da ayrıca vurgulamak istiyorum. Evet, burada şöyle de bir durum var. Bir türlü netleştiremediğin, bir türlü neticeye vardıramadığın, bir türlü olduramadığın, bir türlü o gelmeyen haber. Ve burada bir netice bekliyorsun, bir netice, bir sonuç almak istiyorsun. Ama çok şükür dediğin hayırlı gelişmelerin olacak olduğunu görüyorum. Ben burada 14 ve 17 rakamı görüyorum. 14-17 şanslı rakamın olabilir, bulunduğun yerin il plakası olabilir, 14 ayın olabilir, 17 ayın olabilir. Yani Mayıs, Haziran gibi bakın bunlar gün de olabilir, saat de olabilir. Sorduğunuz için tek tek anlatıyorum sevgili arkadaşım. Dediğim gibi buradaki durum verdiğim tarihler arasında gerçekleşecek olduğunu görüyorum. Çok şükür dediğin böyle sevinçli gözyaşların, hayırlı gelişmelerin olacak. Ve çevrenden bir kişi bu zamana kadar sustuğunu görüyorum.
Ona ağzını açıp tek bir kelime etmediğin halde o kişi sana zulüm etmiş, o kişi seni maddi ve manevi sıkıntıya düşürmüş. Ama ağzını açıp tek kelime edemediğin her ne varsa burada birikmiş, birikmiş, birikmiş ve bir toplum içerisinde onu bozup atacağını görüyorum. Ve hatta onu kollayan, onu haklı gören, onu savunan kim var ise de burada hatasını da anlatacaksın ve gerçekten bunu da artık son raddeye getirecek kişi olduğunu görüyorum. Şöyle de baktığım zaman hatasını anlat, kesinlikle anlat. Çünkü bazı şeylerin üstünü kapatıyorsun, alttan alıyorsun. Sen burada akıl veriyorsun, yönlendiriyorsun, susuyorsun. Onun hatırı için, bunun hatırı için şu gelişme olacak, bu olacak, bu olacak derken kendine olan burada değerin ve saygını da bu kişi yüzünden yitirdiğini hissediyorum sevgili arkadaşım. Çünkü çevresinde onu şakşaklayan, alkışlayan, popoflayanlar da var. Ama bunun yüzünü göstereceksin. Burada yeni bir ayrılık enerjisi alıyorum. Yeni ayrılmış bir arkadaşımla ayrıca enerjim tuttu. Ve şöyle de bir durum var. Sanki ben burada bir bayram enerjisi alıyorum. Yeni ayrılmışsın, şu an iletişimin yok. Ama bir bitiş değil bu. Sadece ayrılık. Ama senin tarafından kırgın olduğunu görüyorum. Ben burada sanki bir bayramı bahane ederek sana burada bir mesaj, bir adım atılacak olduğunu görüyorum. Ve senin ona da böyle mesafeli ve uzak duracağını. Çünkü bu kişi gerçekten ilk zaman ona karşı çok heyecan yapmışsın, ona karşı böyle bir anda sevgin oluşmuş. Ama bu kişi sana karşı mesafe, sana karşı soğuk, bazı şeyleri kısasa kısas mı yapmış, ne yapmışsa çok fazla inatlaşmış olduğunuzu görüyorum. Ama bu mesajı seni fazla sevindirmeyecek gibi hissediyorum. Çünkü çok kırgınsın. 1, 2, 3 kere kırmış seni ve yeni bir bitiş bu. Yeni bir iletişimsizlik olduğunun enerjisini ayrıca alıyorum ama sen ne kadar mesafeli dursan da bu kişi inatla peşini bırakmayacak olduğunu da görüyorum. Uzun zamandır o verdiğin mücadeleyi görmeyen, itici ve soğuk davranan bu kişi tamamen seni şaşırtacak hamleler yapacak olduğunun enerjisini hissediyorum sevgili arkadaşım. Ve <clears throat> bu kişi aslında kendini sende bitirttirmiş. Yani ilk başta çok sevmişsin, ona karşı çok hayal kurmuşsun ve inanmışsın ama burada 3 tane sıkıntı vermiş olduğunu hissediyorum. Ve burada çok inatla üzerine gelecek. Bu inadı tabii ki kafanı epey bir karıştıracak. Ben bu kişide Bir hava, ikincisi ateş elementi alıyorum. Ateş de değilse, hava da değilse bir su grubu da olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Bakın kolektife niyet aldığımız için bu kişi epeyce kafanı karıştıracak. Ve kendisini yalnız hissederek, bak yalnız hissederek ve sensiz olmayacağını anlayarak gelecek bu kişi. Burada bir problemli, belki bir evlilikse problemli, uzun vadedir devam eden bir nişanlılık ve uzun vadedir devam eden bir ilişki ise ben burada 7 gün, 7 hafta, 7 ay, 2017 bilemiyorum ama 7 rakamı çok net alıyorum. Ve burada bayağı bir problemli ilişkisi olanlar, çok enerjinizin sömürüldüğünü görüyorum ve iyi niyetinizin de suistimal edildiğini görüyorum. Çünkü senin tarafından enerjine baktığımda öyle yapıyorum olmuyor, böyle yapıyorum olmuyor. Bu kişiye karşı geleceğinle de ilgili kaygıların olduğunu görüyorum. Hem maddi olarak hem manevi olarak hem onun tarafı ve çevresi olarak. Veya dediğim gibi evliyseniz, aranızda çocuk varsa çocukla ilgilenmeyen, maddi destek vermeyen ve burada çocuklarla da ilgili bir sıkıntınızın olduğunu da görüyorum. Onunla, çocuğunuzla da ilgili bir problemin olduğunu görüyorum. Çünkü problemle giden her durum seni, özellikle çocuğunu olumsuz etkiliyor ve onlar da hırçınlaşmış, onlar da asileşmiş, biraz sağlıksal, biraz manevi problemler olduğunu görüyorum. Hayır abla çocuğumuz yok, biz nişanlıyız ama nişanlanacaktık diyorsan aynı şekilde sağlığını, psikolojini çok etkilemiş ve burada önüne gelen iki tane fırsatı da bu problemli ilişki yüzünden kaçırmış olduğunu görüyorum. Ve dediğim gibi burada çocuklarla ilgili ya da aranızda bir durum var ise problemli giden, bunun bir sorun çözülecek ve bunu çözmek için de üzerine üzerine gidilecek olduğunu görüyorum. Evet, burada çocuğu olanlar için bakın çocuğunuz tez canlı, çok heyecanlı, çok pratik, çok akıllı ve çok zeki. Ve gerçekten toplum içerisinde de nazara çok çabuk geldiğini görüyorum. Ve burada nazara çok çabuk geliyor ve lütfen bol bol okuyun onu ve koruma altına alın. Eğer hayır benim çocuğum yok diyorlar böyle durumda. O zaman sen kendini koruma altına al. Belki bir eğitime gidiyorsun, belki bir kursa gidiyorsun, belki bir işle meşgulsün, belki evden home office işi yapıyorsun, el işi yapıyorsundur, resim yapıyorsundur, belki beste yapıyorsundur, belki bir proje yapıyorsundur. Belki de bilgeliğin, insanlara yönlendirmen, burada insanları verdiğin fikirler, akıllar, belki de bu yüzden çok çabuk nazara da geliyor olabilirsin sevgili arkadaşım. Evet. <clears throat> İş yeriyle ilgili bir haksızlık görüyorum burada. Bir haksızlık var ama şartlar, sıkıntılar, gün geçtikçe zorlaştırılmış durumlar içerisinde. Yöneticiye karşı burada aranızda bir sıkıntı, hakkınızı söke söke alacak olduğunuzu görüyorum. Ve burada söke söke de alacaksın ve onlarla ilgili bir sır var. Belki bu aile iş ortamı olabilir. Belki uzun zamandır çalışıyorsunuz, uzaklaştırıldınız ya da sizi zorlaştırmak için farklı bir şubeye, bölgeye veya da daha zorlaştırmak için farklı bir sorumluluk vermiş olabilirler. Ama burada hakkınız olan ödemeyi alamadığınızı, bir iş mahkemeniz var ise de yine aynı şekil geçerli. Söke söke alacaksın ve onlarla ilgili de bir sırrı ortaya çıkartacak olduğunu görüyorum. Aslında bazı gelişmelere hazırlıklı ol çünkü senin lehine dönecek hayırlı mucizevi gelişmeler var. Mesela sevgili arkadaşım, uzun süredir çalıştığınız, özellikle bu bir ailenle bir iş yapıyorsan veya da eşinin ailesiyle bir iş yapıyorsa ve burada bir aile şirketiniz varsa bayağı sıkılmış olduğunuzu, gelirim ve gider konularında darlanmış olduğunuzun enerjisini alıyorum. Ve bu iş psikolojisi ve bu aile sorunları bayağı bunaltmış. İşler ayrılabilir ve burada haklar paylaşılabilir olabilir sevgili arkadaşım. Evet, herkesin her derdine koşan, derdin olduğu zaman burada senin derdine koşmayan bir dostuna kırılacak olduğunu görüyorum. Bu dostunda Ş harfi, Ç harfi ve E harfleri ve özellikle L harfleri kapsıyor. Ve bu dostuna kırılacaksın, bir mesafe koyacaksın. Bu dönem sırtınız, özellikle sevgili arkadaşım, kulak ağrısı, diş ağrısı, biraz strese kaynaklı. Burada bacaklarla ilgili, damar yolunuzla, kalple ilgili bilemiyorum ama sizi ağrılarla zorlayacak bir dönem olduğunu, bir anda ameliyat kararı verebileceğinizi, böyle bir durum içerisinde olacağınızı da ayrıca hissediyorum. Bir anda olacak her şey. Aile içerisinde sorun, sana ters gelen ve bir türlü kendini anlatamadığın, anlattığını her konuda sanki dışlanılmış gibi hissettiğin. Burada onların anlayacağı dilde şekilde konuşacağını ve burada anlatacaklarını dinlenmelerini sağlayacak olduğunu görüyorum. Ve bir karar alacaksın. Ayrıyeten bir de valizin var. Valizin de sıkıntılı olduğunu görüyorum. İnşallah burada bir yol veya da bir ev taşınma veya da evden uzaklaşma veya da bir seyahat, bir tatil veyahut da farklı bir yerde aile, akraba, çok seven bir davet Sizi çağırıyorlarsa bunun gibi gitmek üzere geçici olarak kısa bir süreliğine gidebilme şansın çıkıyor karşına. Yani anlatacaksın, anlamıyorlar ya. Ailenle böyle kısa bir vedalaşma, bir uzaklaşma kararı alabilecek enerjisini hissettim şu an. Evet, telvelerin ve duru görü enerjimiz sizlerin tüm merak ettiği sorulara yönelik olumlu ve olumsuz mesajlar verdim sevgili güzel dostlarım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sizlere dua ederim, dua beklerim. Topluluk kısmında, kanalımın, videonun altında birbiriniz için dua edin sevgili dostlar. Dua alın. Yani hiç bilmediğiniz kalplerde dua alın. Gerçekten burada çok zor, çok sıkıntılı ve o kadar ekonomi yönden sarsıntılı bir süreçlerden geçiyoruz ki. Sabreden derviş muradına erenlerden oluruz inşallah. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.